Ülkemizde ilk kez 1914'te Sivas'ta açılan kayak okuluyla başlayan kış sporları kültürü, daha sonra 1935 yılında Kayak Federasyonu'nun kurulması ile birlikte Yıldız Dağı Spor Kulübü faaliyetlerine başlamış, şehrimizden milli sporcular yetişerek olimpiyatlarda önemli dereceler elde etmiştir. Kış sporları tarihinde önemli bir yere sahip olan Sivas'ın yeni bir merkeze kavuşması için başlatılan çalışmalar kapsamında Yıldız Dağı'nın bu potansiyele uygun olduğu görülmüştür. Sivas'ın kuzeyinde bulunan Yıldız Dağı 2552 metre yükseklikte olup şehir merkezine 58 kilometre mesafededir. Yıldız Dağı 2010 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca Kış Sporları Turizm Merkezi olarak ilan edilmiştir. Sivas İl Özel İdaresi'nce jeolojik, jeoteknik etüt, çiğ etüdü, harita ve imar planı yapılmıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığı Yüksek Kurulu kararı ile de imar planları onaylanmıştır. Bakanlıkça onaylanan imar planında 1 teleski, 2 telesiyeç, 1 telepardan oluşan 4 mekanik tesis, 1750 yatak kapasiteli 4 adet turizm konaklama tesis alanı, 5 adet günübirlik tesis alanı, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Cumhuriyet Üniversitesi'nin tahsisli kamu alanı bulunmaktadır. Her türlü ihtiyaca cevap vermesi düşünülen spor, sağlık, ticaret, yönetim merkezi, dini tesis, güvenlik, teknik altyapı, helikopter ve otopark alanları gibi donatların yanında ayrıca yaz aktiviteleri kapsamında futbol, basketbol, tenis oynanılabilecek spor alanları da bulunmaktadır. Sivas'ın rüyası gerçekleşiyor. Yıllardır hayali kurulan Yıldız Dağı Kayak Merkezi serüveni 2012 yılında İl Özel İdaresi'nin 920 dönüm alanı kamulaştırması neticesinde Sivas'ın rüyası gerçekleşiyor sloganı ile inşaat aşamasına geçmiştir. 21 yıl önce başlayan Yıldız Dağı'nda kış sporları hayalinin en somut adımı 15 Eylül 2013 tarihinde Milli Savunma Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz, Sivas Valisi merhum Zübeyir Kemerek, Sivas Milletvekilleri Hilmi Bilgin, Ali Turan ve diğer il protokolü ile bölge halkının yoğun olarak katıldığı temel atma töreninde gerçekleştirilmiştir.
Yıldız Dağı'nın talihi değişiyor. Bu coğrafyanın kışından da karından da bundan sonra korkmayacağız. Kışını da karını da nimet bileceğiz. Kar ve kış var diye bu memleketten gidilmeyecek. Aksine bu memleketin karı ve kışı için bu memlekete yeniden gelinecek.
Temel atma töreninin ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ödeneklerinin yanında çok büyük bir kısmı Sivas İl Özel İdaresi tarafından karşılanan kaynaklar ile hummalı bir çalışma içerisine girilmiştir. Ülkemizde ilk kez Kış Sporları Merkezi'nde yaz etkinlikleri düzenleyen idaremiz, bölgenin sadece kış sporları ile değil yaz aktiviteleriyle de ön plana çıkmasını sağlamıştır. Bölge halkı ile birlikte gerçekleştirilen etkinlikler kapsamında Yıldız Dağı eteğindeki Yıldız Göleti'nde dalış, botta gezinti, jet ski, olta balıkçılığı gibi sporlar yapılmıştır.
Yaz aktivitelerinin yaygınlaşması amacıyla yapılan dağcılık, trekking, yamaç paraşütü, dağ bisikleti, kampçılık, atla gezinti ve çocuklara yönelik uçurtma faaliyetlerine geniş bir katılım olduğu gözlenmiştir. Bir yandan dağda tanıtım faaliyetleri sürerken, diğer yandan inşaat sezonunun çok kısa sürdüğü bölgede yoğun bir çalışma içerisine girilmiştir. Yürütülen projeler kapsamında teleski ve telesiyeç gibi mekanik tesisler, kayak yapılacak pistlerin tamamı, yürüyen bant, karakol, iki katlı sağlık evi ile bir geçici günübirlik tesis alanı 2014 yılı içerisinde tamamlanmıştır. Diğer yandan Yakuboğlan köyünden kayak tesisinin kurulduğu bölgeye kadar olan kısımda hiç olmayan ulaşım imkanı da İl Özel İdaresi'nin yaptığı çalışmalar neticesinde sağlanmıştır. Bölgede enerji nakilatları, trafo merkezi, arıtma tesisi, su ve kanal gibi altyapı çalışmaları yine 2014 yılı içerisinde bitirilmiştir. Yıldız olan yoğun talep, kayak severleri inşaat çalışmaları bitmeden bölgeye çekmiş, geçici günübirlik tesislerin tamamlanması, pistlerin hazır olması ve mekanik tesislerin çalışması ile dağda yoğun bir ziyaretçi trafiği yaşanmıştır. Böylesine ilgi gören merkez için sezon açılışı planlanmış ve geçen yıl yapılan sezon açılışına Milli Savunma Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz ve il protokolü başta olmak üzere binlerce kişi katılmıştır. Haftanın tüm günü yoğunluk yaşanan Yıldız Dağı'na gelen talepler üzerine ilk kez Yıldız Dağı Valilik yarışmaları düzenlenmiş, yarışmaya pek çok ilden yüzlerce kişi katılmıştır. Sezon sonunda yüz binlerce kişiyi ağırlayan Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi, Sivasların da yüzünü güldürmüş, yapılan yatırımın nedenli yerinde olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Diğer yandan dağda yapımı devam eden tesisler de 2015 yılı içerisinde tamamlanmıştır. Geçtiğimiz yıl inşaat tamamlanan iki günübirlik tesis alanı binlerce kişiyi ağırlayabilecek şekilde yapılmış ve iç tefrişat da buna göre düzenlenmiştir. Mimarisiyle büyüleyen günübirlik tesisler önümüzdeki yıllara da cevap verebilecek şekilde iki katlı olarak inşa edilmiştir. Diğer yandan seyir terası ile keyifli anların yaşanacağı kütük evler, ahşap mimarileriyle daha renk katmıştır. Misafirlerini uzun süre ağırlayabilecek nitelikte olan 100 yatak kapasiteli konaklama tesisi ise içerisinde bulunan sauna, hamam, restoran, spor salonu gibi donatılar ile tam pansiyon hizmet vermektedir. Kalkınma Bakanlığı tarafından yürütülen cazibe merkezlerini destekleme programı kapsamında Sivas İl Özel İdaresi tarafından hazırlanan Yamaç Evleri Projesi'nin de 2016 içerisinde yapım çalışmalarına başlanacaktır. Bölgede bulunan teknik ve idari binada Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi'nin yönetimi sağlanacak, mekanik tesislerde, elektrik ya da diğer tesislerde yaşanan aksaklıklar ise anında çözüme kavuşturulacaktır. İletişim altyapısı, meteoroloji istasyonu, su ve kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları en üst düzeyde tamamlanan dağda GSM operatörleri sağlıklı iletişim için yeni baz istasyonları da kazandırmıştır. Bölgede bulunan sağlık evinde 24 saat hizmet verilirken karakol ise özel güvenlik ile birlikte dağın güvenliğini sağlamaktadır. Kayak severlerin sabah akşam faydalanabileceği şekilde planlanan pistler için güvenlik bantları ve aydınlatmaları ihmal edilmezken çocukların da kızak keyfi yapabileceği alanlar unutulmamıştır.
Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi, kayak pistlerinin eğimi, uzunluğu, kot farkı, çeşitliliği, kar kalitesi ve karın kalış süresiyle ülkemizin en önemli kayak merkezlerinden birisidir. Merkezin pist parametreleri Uluslararası Kayak Federasyonu'nun kayak pistleri parametrelerine uygunluk göstermektedir. Kayak merkezinin mevsimsel nedenlerle gerektirdiği miktarda kar alamama ihtimaline karşı da kar püskürtme sistemleri kurulmuş ve böylece büyük kayak organizasyonlarının yapılmasına imkan sağlanmıştır. Ziyaretçilerin kayak dışında alternatif kış sporu yapabilmeleri amacıyla da İl Özel İdaresi'nce oran destekli Buz Park projesi hayata geçirilerek buz pateni keyfine imkan verilmiştir. Çevre düzenleme çalışmaları kapsamında piknik alanlarıyla kamelyaların yapıldığı bölgede yoğun bir ağaçlandırma projesi başlatılmıştır. İlerleyen dönemlerde de devam edecek olan ağaçlandırma projesi kapsamında sedir, ladin, göknar, servi gibi görsel zenginliği olan ağaçların bölgeye kazandırılması hedeflenmiştir. Yol standartları yükseltilip yolları yenilenen merkezin çeşitli spor takımı ve kafilelerin sağlık ve performanslarının bilimsel açıdan incelenmesine ve iyileştirilmesine katkı sunacak olan Cumhuriyet Üniversitesi Yüksek İrtifa ve Spor Bilimleri Araştırma ve Uygulama Merkezi de bu alanda hizmet verip Yıldız Dağı'nı ülkemizin ikinci merkezi olma statüsünü yükseltecektir. Sivas'ın Yıldızları Parlıyor projesi kapsamında da Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi'nde 7-17 yaş arasında toplam 500 çocuğa profesyonel kayak eğitim verilmeye başlanmıştır. Eğitimler sonucunda nitelikli kayak sporcusu yetiştirilecektir. Yıldız Dağı bölgesinde bulunan köylerden gelen çocukların faydalanacağı profesyonel eğitimler sonrası şehrimizden milli sporcuların yetişmesi ve önemli derecelere imza atması beklenmektedir. Ayrıca idaremizin ve İl Özel İdare Spor Kulübümüzün temel gayesi her yıl 500 sporcu yetiştirmektir. 10 yılda 5000 kayakçının bu spor dalında önemli bir yere gelmesi düşünülmektedir. Sivas, dünyada kayak turizmi açısından en çok kabul gören termal tesisiyle kayak keyfini bir arada yaşatan nadir yerlerden biri olacaktır. Bu kapsamda Yıldız Dağı Kayak Merkezi'ni sıcak çermi termal tesislerine ve havalanına bağlayacak olan yol ağı 2014 yılı yatırım programına alınarak kılavuz planları hazırlanmıştır. Bu yıl başlayacak olan kayak merkezi ve sıcak çermi termal tesis bağlantısı ile hem kış turizmi hem de termal turizm gelişerek il ekonomisine, istihdamına ve yatırımcılara ciddi katkılar sağlayacaktır. Çevre illerle beraber bölgede yaklaşık 4,5 milyon insana hizmet vermeyi hedefleyen Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi, ülke genelinde kayak tutkusu olan herkese hitap ederken şu an için ise ülkemizdeki en iyi 5 kayak merkezi arasında yerini almak için gayret göstermektedir.
Bu kapsamda sürdürülen çalışmalar devam etmekte olup bölgenin cazibe merkezi haline gelmesi amacıyla ilk etapta Samsun, Tokat, Amasya gibi çevre illerin billboard ve raketleri tanıtım için kullanılmıştır. Ulusal televizyon kanallarının ve kayak ile ilgili tüm sivil toplum örgütlerinin bilgilendirildiği kayak merkezimiz için halen yoğun bir çalışma sürdürülmektedir. Sosyal medyanın ağırlıkla kullanıldığı resmi web sitesinin düzenli bilgi verdiği Yıldız için önümüzdeki günlerde de ulusal ve uluslararası yarışlara ev sahipliği yapılarak daha çok gündemde kalmak hedeflenmiştir. Yüzlerce kişiye istihdam sağlayan, ilimizi kış turizmiyle taçlandırarak konuklarını ağırlayan, bölgenin gelişimine ve altyapısına büyük katkı yapan bu eşsiz tesisleri ilimize kazandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'na, Milli Savunma Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz'a, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç'a, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mahir Ünal'a, emeği geçen önceki dönem bakanlarımıza, milletvekillerimize, valilerimize, bürokratlarımıza şükranlarımızı sunuyor, Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi'nin ülkemize ve ilimize hayırlı olmasını diliyoruz. Türkiye'nin en genç, en modern, en ekonomik ve en kaliteli kayak merkezi 2 yıl gibi çok kısa bir sürede hizmete girdi. Yıldız'ın farkını fark edin. Sivas'ın rüyası gerçekleşti.
Yıldız Dağı'nın talihi değişiyor. Bu coğrafyanın kışından da karından da bundan sonra korkmayacağız. Kışını da karını da nimet bileceğiz. Kar ve kış var diye bu memleketten gidilmeyecek. Aksine bu memleketin karı ve kışı için bu memlekete yeniden gelinecek.